Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifler yerindedir. Evet, bir deniz manzarası, belki bir Erciyes manzarası gibi gibi düşünebilirsiniz. Ya bu bölümde yapacağımız net. Beton üretimini güçlendiriyoruz. Şimdi burada artık daha fazlasını zaten tutamayabilirim de. Mevzumuz, şunu bir alalım. Seni de bir alacağız. Şuraları bir sökelim. Tamam mı? Bunlar söküldü. Güzel. Buradan direkt geliyorsun ve elektriğini bağlıyoruz. Şimdi bizim şu tarafa doğru bir genişleme yapmamız lazım. Ee, burada şeye çok fazla mekan var zaten. Bakır madenini düşünecek halimiz yok. Çok böyle büyütmeye de gerek yok. Ama ne kadar üreteceğim konusunda onda da bir fikrim yok. Bakacağız ya. Şöyle toparlayalım. Anca üretim sayısına göre, maden sayısına göre yani şeyleri çıkartacağız. Buradan geldi. Evet, buradan gelişini aldık. Ondan sonra şuradan ayrıcıyla yol vereceğim ve şuradan başlatacağım. Yani şöyle geliyoruz. Bir üreticimizi şöyle koyarak bu işe başlangıç verebiliriz. Bunu da böyle yapacağız. Bu birinci olayımız. Base'e gitmeden şurada yapabiliyorsam iki tane senden yapmam gerekiyor. Orada yine küpümüz yok. Allah'ım ya. Bir tane yaptım senden, dur. Seni çıkart, kapat. Küp isteyecek şimdi. Ben biliyorum yani. O yüzden buradan bir takviye. Allah'tan üretebiliyoruz. Malzemelerimiz var. Diğer tarafta bir önceki bölümde biliyorsunuz devasa bir fabrika yapmıştık. Fabrikamızda baki. Şu anda da bir beton üretimini olabildiğince verimli üretmenin yoluna gideceğiz. Kaç tane olur bilmiyorum. Bakacağım şimdi, hesaplayacağım. Yeter herhalde. Şimdi kırk beş tane kireç taşı istiyor. on beş tane çıkartıyor. Yani bu çok az az bir miktar aslında. Bu da altmış yapıyor. Peki biz bunu günceller isek Güncel makineye döktük. Sonra dörtte biz bunu güncelledik. Gayet de güzel oldu. Şık bir şey oldu. yüz yirmi oldu bu. Ve yine üç yüz olacak. Güzel. üç yüz. beş tane istiyor. doksan. İşte doksandan iki yüz yetmişe kadar yolu var bunun. Yani altı tane bundan yapabileceğiz de daha fazlası olsa mıydı? Olsa güzel olur muydu? Neyse, yapacak bir şeyimiz yok yani. Başka çaremiz de yok. Düşünüyorum, düşünüyorum. beş, altı, maksimum altı. yüz yetmiş dakika. Bir tane daha makine yapıp az verimli çalışması vesaire gibi düşünülebilir. Ama hiç gerek yok. Bence ideal. dört oldu. Şöyle yapalım. Ardı arkasına bakarız. Tamam, hepsi zaten mis gibi. Şuradan hemen seni seçtik. Seni şuradan bağlamalarımıza başlayalım. Seri bir şekilde. Onu da hallettik. Şimdi buradan bir ayırıcı mevzusunu yerleştireceğiz. Tamam, hemen konveyörlerini de halledelim. Güzel, şuradan da bir ayırıcıyı bağlasak mükemmel olur bence. Ve üretim başlasın. Tabii ki burada depolamamız çok önemli. Yine depolamada en büyüğünü tercih edeceğiz. Yani az uğradığımız ve çok yapması gereken bir malzeme olduğu için tercih ediyorum. Sanki orada kaydırdık mı?
Neyse şimdi belli olur. Artık bir tane de değil altı tane de ol-, üretilecek. O açıdan da iyi. Başka bir şeylere lazım olursa da başka yerlerde yeniden yaparız. Şimdi bunu yaptıktan sonra da bizim şeylere ihtiyacımız var. Bu arada ben şeyi unuttum galiba. Bir tane disk çalıştırmıştım. Vallahi disk çalıştırmıştık ya. En büyük kontrol sistemim budur. Gördüm ama kontrol et yeterli. Tamam. Şimdi betonumuz var mı? Yok. Şuradan alabildiğin kadar al. Çünkü ileride konveyör üreteceğim. O makineyi hala tutuyorum. Şuranın dediğim gibi makyajını falan ya da fabrikaların makyajını yapmadım. Şurayı bir çalıştıralım. Demek istediğim şey şu. Biz tamam güzel betonu da ürettik. Şu an orada mis gibi bir fabrikamız daha var. Öyle söyleyebilirim. Ee, o şuna girişebiliriz. Ee, önce o zaman şöyle yapalım. Benim o tarafta, daha doğrusu şuradan bağlantıyla bir tane yapabileceğim bir fabrika çıkışı verelim mi? Nasıl olur? Yani bu bu tarafa doğru üretiyor ya, bu da bu tarafa doğru üretse mi? Diklemesine giden bir fabrika. Hmm. Yani olmaz olmaz diye bir şey yok. Şunu bozabiliriz. Ama bu atıla çıkar. Bence bu tarafa döndürüp onu kullanabiliriz. Kaç kare var sonuçta? Dur şuradan hesaplasam daha mantıklı olacak. bir, dört, altı, sekiz, on. on kare verimli kullanılabilir alan. Şurada mesela şeyi kullanmak için kaç kare kullanmışız? Yani kablo üretsem bile yatayda üç, beş, sekiz. sekiz kare. Maksimum sekiz. Oğlum neyin içine girdik lan? Maksimum sekiz kare. Diske bakalım.
Up, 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 up. Taş bu eşittir dört. Daha yeni fabrika yaptık ya. Islak beton mu? <laughs> Hmm. Beğenmedim bunları da. Bence tekrar tara. Bir kere daha tarayalım. Aa, direkt çıkarttı. Kömürle birleştirildiğinde bunu yapıyor. Bu ekstra bir de buna girerse beş tane veriyor. Bak şu kullanılabilir ya. Bunu seçtim. Çok kullanacağımızı zannetmiyorum. Neyse velhasıl kelam öyle. O tarafta fabrikamız tamam. Bu taraftaki beton tamam. Şimdi bir de benim, e, sağlam bir şekilde onu o tarafa. Ya çok şurası bir sıkışık bir alan kaldı. Daraldım burada ya. Pek sevmedim ama burası da darladı. Bana yollar mollar lazım. Geniş alan lazım. Kocaman alan diyeceksiniz. Haklısınız. Siz de haklısınız. Ee, o tarafa ben biraz daha düşüneyim o zaman. Bir sonraki bölümde o tarafı da halledelim. Siz lütfen abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sonraki bölümde görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.